Aman. Hangi günün gazetesi ya? Kaç günlük gazeteler bunları niye kaldırmıyorlar buradan?
Ablam tamam ya. Sıkma canını ya. Bir şey yok yani, bak birazdan güle oynaya çıkıp gideceğiz buradan.
Selam, hoş geldiniz. Ne var ne yok?
Sağ olun.
Oturun lütfen, rahatsız olmayın. Oturun, oturun. Sonuçlar burada. Durum özeti şu. Tümör kötü huylu ve yayılma eğilimli. Şimdiden birkaç yere sıçramış.
Yani... Yani kanser mi öyle mi?
Evet.
Peki hocam yani bunun bir çaresi
Ameliyat. Habis bölgenin temizlenmesi şart.
ne zaman?
Ne kadar erken o kadar iyi. Hatta keşke daha önceden fark edilseydi.
Ama yani ameliyatla iyileşir değil mi? Düzelir yani, çaresi var.
Elbette. Hiçbir ameliyata umutsuz girmeyiz. Umutsuz hastaları ameliyata almayız zaten.
Evet. Tamam işte. Yani ameliyatla düzeliyormuş yani. Oluruz ameliyatı biter gider ya. Değil mi? Allah çaresiz dert vermesin yani. Değil mi anne?
Tabii, tabii.
Ee, peki hocam bu <clears throat> ayıptır sorması yani bu e, ameliyatın bize...
Maliyeti mi?
Evet.
Ee, tahmini bir şey söyleyebilirim. Ee, ameliyat, tahliller, konaklama, ameliyat sonrası tedavi ve e, bakımlar kabaca seksen bin civarında.
seksen bin nedir ya? seksen bin.
Civarında. Hem de civarında. Yani daha fazlasına hazır olun demek istiyorum. Osman, hani ilk gittiğimiz hastane var ya, onu bir denesek. Hani o Beykoz'daki.
Ya anacığım oraya gittik de üç ay sonra tomografi tarihi verdiler ya, tamam bitti gitti, daha neyi deneyeceğiz yani?
Doğru. Doğru.
Boş verin ya. Ne olacak yani?
Nedir yani? Her ameliyat olan kurtuluyor mu?
Anne, ne oldu? Ne dedi doktor?
Yok bir şey demedi yavrum.
Ama duydum, ameliyat falan diyordun.
Yok yavrum ameliyat falan. Yok. Ya ne olacak ameliyat olunca ne olacak ki sanki? Canıma can mı katacaklar? Ya tamam alırım ilaçlarımı. Aktarlara giderim anne. O Naciye abla derdine derman bulmadı mı o otlarla şifalarla, tamam. Varsa ömrüm yaşarım. Neticede alın yazısı ne bir eksik ne bir fazla.
Ablam. Güzelim. Senin o gözyaşlarına kurban olurum ben kız. Tamam ne yapalım yani? Kötü başladık yani maça. Birinci dakikada yedik golü. Hakem kaydırak yaptı, penaltı verdi. Ama daha önümüzde doksan dakika var ya. Ya biz çıkarırız bu golü ya. Kardeşine güven ya.
Kendini bırakma, vazgeçme hayattan, umudunu kaybetme.
Hadi hayırlı işler abi.
İyi günler, sağ ol.
Arif abi, bir derdimiz var abi.
Hayırdır Turan, söyle.
Osman'ın ablası.
Melek, bizim Melek. He, ne olmuş?
Hasta abi. Kötü hastalık. Eş, dost, akraba, arkadaş, esnaf, herkes bu işin altına elini sokacak abi. Bir şeyler yapmamız lazım abi.
Anladım. Al bakalım Turan, bizim de katkımız olsun.
Eyvallah abi. Allah paşa vermesin.
Amin, amin.
Dur be abi. Moralini bozma hemen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oturun oturun, rahatsız olmayın. Geçmiş olsun Osman.
Sağ olasın hocam.
Turan söyledi. Melek kızımız.
Evet. Öyle bir talihsizlik yaşadık.
Allah acil şifalar versin inşallah. Bizim caminin cemaati aralarında toplamışlar. Gerçi çok fazla bir şey değil. Lakin hani yaraya merhem. Kabul edersen şayet.
Hocam merhaba.
Merhaba Turan.
Bu da esnaftan Osman.
Abi siz ne yaptınız ya?
Ya oğlum boş ver ne yaptığımızı ya. Ne kadar eksiğimiz var sen ona bak.
yirmi bin altı yüz.
altmış bin kadar eksik hala. Tarık abiye mi gitsen abi?
Tarık dediğin şu.
Bizim galerici Tarık hocam.
Ne galerisi? Tefeci Tarık. Pisliğin tekidir Osman. Sakın bulaşma.
Üzülme anne. Hepsi geçecek. Merak etme. Ben inanıyorum. Sen de inan.
Memo. İnanırım tabii annem. Sen üzülme güzelim benim. Tabii ki geçecek. Hiç ben seni bırakıp gider miyim bir yere?
Gitmez tabii yavrum. Hiç annen seni bırakıp bir yere gider mi? Bak dayın halletmeye çalışıyor. Halledecek hayırlısıyla.
Hayal kurmayalım anne. Ya bulunacak para var, bulunmayacak para var. O değil aylarca işe çıkamayacağım.
Merak etme anne. Ben çalışırım. Senin yerine de çalışırım. Sen yeter ki üzülme.
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler.
Bütün para bu Osman. Üç bin. Keşke daha fazla olsa da yapabilseydik. Elde avuçta ne varsa imar affına gitti. İşler de bu aralar kesat. Yoksa biliyorsun Melek bizim de bacımız. Ama sen merak etme. Ben yine sağdan soldan soruştururum.
Sağ olasın Turan abi. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah razı olsun senden.
Estağfurullah. Önemli değil.
Eyvallah abi.
Bizim galerici Tarık hocam.
Ne galerisi? Tefeci Tarık. Pisliğin tekidir Osman. Sakın bulaşma.
Altmış bin. Bayağı iyi bir para.
Evet abi. O yüzden geldim zaten. Dediler Tarık abi halleder. Ona git. Ben de geldim.
Ne göstereceksin teminat? Ev, arsa, dükkan.
Yok. Onların hiçbiri yok.
Üzerine kayıtlı değerli bir şey.
O da yok abi. Ha, yok var. Benim kamyonet var.
Nasıl bir kamyonet?
Dışarıda kapının önünde duruyor.
Değerli bir şey dedik Osman. Değerli. Bu külüstürü mü diyorsun?
Abi yapma gözünü seveyim. Sen bakma bunun böyle göründüğüne. Bu var ya canavardır canavar.
Çöp bu. Beş para etmez.
Abi ezme bu kadar ya. Ekmek teknem o benim. Yapma ağrına gider. Canı var bunun ya.
O zaman sende kalsın. Benim sokağa atacak param yok.
Canı sağ olsun abi. Yapma be oğlum. Şimdi zamanı değil, yapma be oğlum. Abi bir gözünü seveyim hadi. Gençler bir şuna bir el atalım sevabına ya. Dur el frenini ben. Vur abi. Alo. İyi değilim. Hiç iyi değilim yarenim. İyi olmak mümkün mü?
Ben merak ettim seni. Hem Melek ablaya da bir sormak istedim.
Ablam da iyi değil. İyi olan bir şey yok ya. Ne yapıyorum? Zıkkımlanıyorum. Ablam elden gidiyor. Sen elden gidiyorsun. Arabanın şarj motoru ayvayı yedi. Ve benim elimden hiçbir şey gelmiyor yani. Ben de oturdum öyle zıkkımlanıyorum yani. Elimden gelen bu yani.